Abi Insta bak son param. Sonra bir daha atmış. Abi donate atıyorum bakmıyorsunuz, elim belime gitmeye başlıyor. Neyse.
O ne lan?
Abi Insta bak foto attım yazmış. Bak Allah rızası için çocuk bütün parasını bitirdi ya.
Alp sen bu gece bize zebellah gibi çöktün bu arada. En son IBAN'dan iade yapacağım.
<laughs> Al güzelim.
Telefonumu verir misin?
1000 liraya silerim abi ya.
Hadi lan bir K olsun be. 1000 lirayı silerim. Az siktir almış lan. Az siktir.
Ya siz harbi senin var ya ben amına koyayım kanka. Senin bu yaptığını unutmayacağım.
Ağır yaşamlar. <laughs>
Sen benim klozetime 40 bin lira dersen ben de bunu yaparım baba.
Senin bu yaptığını unut. Senin bu yaptığını unutmayacağım, tamam mı?
Benim klozetime 40 bin lira diyemez.
Senin bu yaptığını unutmayacağım. Ya amına koyayım ben senin. Senin ben bu yaptığını unutmayacağım ya. Çok üzülüyorum şu an.
Alp kanka bak bu ikimizin arasında kalsın yine. Lütfen kimseye atma ve gösterme. Senden ricamdır.
Oğlum Cameron'a atmışlar amına koyayım.
Kameranı ne? <laughs> Göster göster. Göster Allah.
Oğlum piçsiniz siz.
Oğlum kamerana.
Piçsiniz siz ya.
Kamerana niye atıyorsunuz çocuk ya?
Oğlum Cameron'a niye attınız bunu? İpne.
<laughs> Çok iyi amına.
Oğlum çok ipnesiniz ya. Of.
<laughs>
O mu paylaşmış bir de?
Evet 982 kişiyiz. 1000 kişiye çok az kaldı.
Oğlum çok ya. Cameron'a atmışlar.
Kanka çok kötü ya.
Oğlum siz benden niye uğraşıyorsunuz lan?
Oğlum bu adamın suçu ne lan? Cameron şimdi buna zam yapacak.
Şimdi diyecek o yediğin Magnolia'yı götüne sokacağım ben.
Götüne girsin diyecek. <laughs>
Bari ben ona yazayım.
Yarına 50 dakika kardiyo var bu arada net senin. Kamerada mı yazıyorsun?
Bu kim?
Aha 1001 kişiyiz. Adamsınız lan.